Sarı lacivertlilerde beklenen sermaye artırımı gerçekleşti. Fenerbahçe Futbol A.Ş.'nin kayıtlı sermaye tavanı 6 milyar 250 milyon TL'ye yükseldi. Fenerbahçe'den Kamuoyu Aydınlatma Platformu'na, KAP, yapılan bildirimde şu ifadeler kullanıldı. Şirketimiz Yönetim Kurulu'nun 25 Temmuz 2025 tarihli toplantısında, Sermaye Piyasası Kanunu'nun 18 NCİ maddesi hükmü ve Sermaye Piyasası Kurulu'nun 2. 18 ila 1 sayılı kayıtlı sermaye sistemi tebliği çerçevesinde şirketimiz mevcut 1. 250 milyon TL, 1 milyar 250 milyon Türk lirası, kayıtlı sermaye tavanının 6. 250 milyon TL, 6 milyar 250 milyon Türk lirası, na artırılmasına, bu çerçevede şirketimiz esas sözleşmesinin paylar başlıklı 6 NCI maddesinin tadiline karar verilmişti. Esas sözleşme değişiklikleri, 10 Eylül 2025 tarihinde yapılan olağan genel kurul toplantımızda pay sahiplerinin onayına sunulmuş olup, esas sözleşme tadilinin onaylanmasına karar verilmiştir. Genel Kurulumuz, 18 Eylül 2025 tarihinde İstanbul Ticaret Sicil Müdürlüğü'nce tescil edilmiş olup, 23.09.2025 tarihli ve 11421 sayılı TTSGDE ilan edilmiştir, yatırımcılarımıza saygıyla duyurulur.